Yapılan sekiz bin beş yüz T L'lik asgari ücreti nasıl buldunuz?
Ya asgari ücret aslında yani normal, yani çok da değil ama normaldir ama yani piyasalara ya şimdi bir artış olmasa normaldir. Ne zaman bir asgari ücret artsa hemen soygun başlıyor. Buna devletimizin yani bir önlem almasını istiyorum.
Asgari zammı normal da yalnız benim, benim istediğim, benim değil vatandaşın istediği anlayın mesela. Emeklilere en az bir on milyar maaş normalde olması lazım yani. Ben alıyorum mesela dört milyar maaş, dört milyar maaş günün şartlarına göre sigara paramıza yetmiyor. Hadi insan sigara içme tabii doğrudur ama e peki yan tarafa kaşar alacaksın, peynir alacaksın, yumurta alacaksın, al da al. Ne, ne yetmiyor ki?
Asgari ücreti verilen zam ile tatlı tatlı buldum.
Yettiremiyorsun yani.
Eskiye nazaran çok süper benim için. Güzel. Yani verilen zam güzel ya. Üç milyarla güzel, güzel zam verildi, zam verildi yani.
Yapılan sekiz bin beş yüz T L'lik asgari ücreti nasıl buldunuz?
Şimdi hükümetin programı vardır. Yani bunun dışına çıkamazlar. Bir, bir emekli değil, bir askeri çalışan değil. Bütün işler yapılacak. Bura yürüyecek. Efendim onun düzeyinde bir para verildi. Hayırlı uğurlu olsun vatandaşa, millete.
Yapılan sekiz bin beş yüz T L'lik asgari ücreti nasıl buldunuz?
Vallahi yapılan asgari ücret seviyesini ben hiçbir zaman olumlu bulmadım. Ve olumlu da değil. Ekonomi sistemi şu andaki sisteme göre olumlu değil yani. Eğer daha öncekinden ekonomi sisteminde fark olayı verirse tamam. Bunu kabul ediyoruz ama normalde olumlu değil. Vermiş olduğu sekiz bin beş yüz lira hiçbir değeri yok yani. Sistem yok yani. Ev dört bin lira kira.
Ne bek...
Elektrik su parası gitti.
Evet.
Bebek şebek dedi. Allah'a ekber ayın sonunda yine borçluyuz. Bakkala borç, markete borç. Yani en azından bu sistemi biraz daha farklandırma, fiyatları biraz üstüne koyarsa biz Allah razı olsun diyeceğiz. Demezsek diyeceğiz kardeşim Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ne yapalım yani şimdi? İş ya Allah'a kaldı.
Beklentiniz neydi? Ne bekliyordunuz yani?
Vallahi biz normalde ortalama on dokuz, dokuz lira on lira bekliyorduk yani.
Tahminen.
Normalde sistem de öyle yani. Ama şimdi sekiz bin beş yüz lira bir şey değeri yok ki. Yani kendi hesapları ya yaptığı kadar kendi hesapla yaptığı hesapların bize farkını vermiyor ki. Yani enflasyon farkını vermiyor ki. Bir yandan alıyor bir yandan veriyor. Ya değişen ne var yani? Markette zeytinin kilosu bir lira, enflasyon zam geldi sekiz bin beş yüz lira koydu. Çıkarttı sabahleyin market on liraya. Yani bir kere en azından hiç fark vermesin. Ekonomi yapmasın kardeşim. Bir kere marketler, zincir marketler elini alsın. En büyük ekonomi enflasyon marketlerde. Marketler kafasına göre de, de kalıyor. Şimdi marketler diyor ki zam işte devlet ceza verdi. Ne ceza verdi kardeşim? Hiç vermesin cezayı. Ceza verdiği zaman da onun, onun üstündeki karı benim üstüme koyuyor.
Denetleme yok, denetleme.
Yani benim üstüme bir kere denetlemede cezai müeyyidesi verecek. Kapatma verecek. Kim hangisi bu sistemi yapmışsa halka beyan edecek.
Aynen öyle.
Halk da gitmeyecek kardeşim. BİM'e gitmeyeceğim, şoka gitmeyeceğim. Ama ben bilmiyorum ki, cahil adamım, gidiyorum şoka. Şok on lira yatıyor, elli lira yazıyor. E şimdi burada halk ne yapsın? Vatandaş ne yapsın yani? Yukarıdaki adam oturuyor, aşağıdaki yiyor. Yani devlet diyor ki ben işte buna diyor ceza verdim, ceza vermedim kardeşim. Cezayı verdiği zaman
Kapatacak.
Cezayı verdiği zaman yani insan o bir daha onu eline uzatmıyor. Ben bunu yap yapmam devlet benim kafama biner diyecek. Adam her ceza veriyor. Bir, bir trilyon ceza versen ne olur? Yarın üç lira markete yani kilosuna bir lira zam koyduğu zaman zaten sabahleyin çıkartıyor parayı. Yani vatandaşın yapmış olduğu ortamlara hizmet vermiyor devlet. Denetleme yok, sistem yok. Belediye bir yandan yiyor, Ahmet bir yandan yiyor, Mehmet bir yandan. Bak bak bak, ne yapsın bakayım? Fakir kalmış aç.
Pahalılığa can dayanmıyor abi. Her şey aldı yürüdü. Seslenin de pahalandı. Kömür de pahalandı. Aç kalacak bu gidişte. Pahalılığa göre, bu pahalılığa göre hiç iyi bulmuyorum.
Beklentiniz neydi?
Beklentimiz e, dokuz lira olması gerekiyordu.
Enflasyonu durduramıyorlar. Burada burada ona çare bulması lazım.
Yani iyi bir fiyat sekiz lira ama zam olmadı. Her şeye gene zam olmadı sıra iyi bir fiyat. Ama zam oldukça on beş lira yapsan bir kıymeti yok. on beş lira yapmışsın, peynirin kilosu üç yüz lira olmuş. Bunun bir kıymeti yok yani.
Ya şu an için iyi, iyi bir paradır. Ancak e, bu tüketim için bizim için şimdi yeniden hazırlıklar başlamış. Zamlar mamlar başladı yani, bu <laughs> zayıflayacak gene. Gene zayıflayacak.
Asgari ücret dört yüz altmış iki dolar olmuş. Cumhuriyet tarihinde ilk defa bu kadar yüksek bir fiyat olduğu söyleniyor. Bu çok tatmin edici bir rakamdır. Kim ne derse desin. Hakikaten Türkiye, Türkiye şartlarında gerçekten çok iyi bir rakamdır. İşverenlerden, herkesten Allah razı olsun. Ödeyebilenler tabii ki. Ha, bu asgaridir. Keşke daha yüksek öderiz. Herkes bin dolarlar kazansın, beş bin dolarlar kazansın. Yeter ki kazansın ama şeyin de gerçekliği var yani. Hayatında bir gerçekliği var. Gerçekten e, tatmin edici bir rakam olarak buluyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ciddi bir rakam olarak gözükse de e, işveren açısından e, biraz yüksek olduğunu, e, yani merkezi hükümetin işverene bir destek yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, on iki aylık periyotu düşündüğümüz zaman yüzde yüz artış, son altı ayda yüzde altmış küsürlere gelen bir artış oldu. İşverenin yükünün arttığını düşünüyorum.
Yapılan sekiz bin beş yüz asgari ücreti çok güzel bulduk. Çok yerinde bulduk. Ve ama şu var, inşallah bu e, maaşlar altıncı aya kadar devam eder. Pa, e, vergi dilimleri yükselmez. En azından altı ay maaşlarını alırlar. Bize de emekliye de yüzde elli dört maaş inşallah zam bekliyoruz yani bir an önce bize de emeklilere yüzde elli dört zamı bekliyoruz. Eğer re-, rey almasını istiyorsa biz de emekli olarak yüzde elli dört istiyoruz. Çok güzel yerinde zam diyor.
Asgari ücretin zamı bana göre hiç uygun değil.
Neden?
Nedeni var mı ya? İnsan zaten bu çalışanın zaten vergiden düşecek diye söylentiler var. Vergi, e, A G, asgari geçim indirimi A G zaten bize çalışanın vergi matrahını olumsuz etkiliyor. Vergiden düşürme diye bir şey. Herkes düşünüyor ki asgari indirim ne oldu şu anda, asgari geçim indirim, şey, e, asgari ücret on bin sekiz lira brüt. Herkes düşünüyor ki bu kadar dilim kişi çalışanın vergi matrahından düşecek, gerisinden vergi kesilecek. Bu öyle değil. Asgari geçim indirimi düşüyor oradan. İnsanların, yani herkes çok büyük bir fark alacakmış gibi oluyor ama öyle olmuyor. Bana göre net on bin lira olması gerekiyordu ama işte hayırlısı diyelim. İleriye dönük düşüncelerimiz var tabii ama inşallah millete hayırlı olur.